Son yıllarda birçok hit parçaya imza atmış yeni Anadolu müziğin sevilen isimlerinden Emre Fel, Londra'da unutulmaz bir konsere imza attı. Sanat dünyasında parlayan bir yıldız, güçlü sesi ve etkileyici performansıyla dinleyicilerine iz bırakan anlar yaşattı. Konser sonrası özel röportaj yaptığımız Emre Fel'in müzik yolculuğuna hep birlikte tanıklık ediyoruz.
Seven olunca acımaz yıllar. Hoş geldin.
Efendim, sevilen sanatçı Emre Fel Londra'da muhteşem bir konsere imza attı. Hemen konser sonrası kendisini kuliste sağ olsun bizi ağırladı. Sorularımızı cevaplayacak. Şimdi Londra'ya ilk defa geliyorsunuz sanırım. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz Londra'yı?
Güzel buldum, enerjik buldum. Yurt dışı konserlerimiz tabii daha hararetli, hareketli geçiyor haliyle ve her zaman göremiyorlar. Sadece dinliyorlar. Bizler de öyle. Biz de hareketli oluyoruz, onlar da hareketli oluyor. Kuvvetli, güzel bir konser geçiyor.
Yeter artık, yeter gönül feryat et. Bir bakarsın düşleri gerçek olur. Yeter artık, yeter gönül feryat et. Bir bakarsın düşleri gerçek olur.
Tarzınızı yeni Anadolu olarak mı tanımlıyorsunuz?
Şöyle Yeni Anadolu diyorum. Bunun içerisinde işte rock da var, pop da var. Blues da bulabiliyorsunuz zaman zaman. E, türkü de var, reggae de, e, her şeyden bir parça var. O yüzden bir şey rock, bir şey pop değil de Yeni Anadolu demiştim ben buna zamanında. O zaman on dokuz yirmi yaşındaydım ve böyle bir şey olsun dedim ve Yeni Anadolu koymuştum. Dediğim gibi içerisinde her şeyi bulunduruyoruz. Pop da oluyor, dediğim gibi rock da oluyor zaman zaman. O an ne hissediyorsam, o yüzden işte bir rock'a ya da pop'a ait bir şey olmasın diye sadece Yeni Anadolu diye bir şey yazdım ve onun peşinden gidiyorum öyle.
Modunuza göre yani, öyle mi?
Öyle oluyor birazcık. Şarkı neyi getiriyorsa, ne hissettiriyorsa ben de ona göre düzenlemesini yapıyorum. Pop tınlıyorsa ona göre, rock tınlıyorsa ona göre. O yüzden bu bana geniş bir oynama alanı da sunuyor aslında. Bir yere bağlı kalmıyorum yani. Pop yapıyorum veya rock yapıyorum gibi değil. Yeni Anadolu diyorum. İçerisinde türkü de bulursun, rock da bulursun. Her şeyi bulabilirsin içinde.
Bilmem bu yol nereye çıkar, dağları dereleri var, yolunu bulamam ama yürüyene kadar.
Kime benzetiyorlar peki sizi daha çok?
Yani herkese elbette Anadolu dediğimiz için babalara çok benzetiyorlar, işte Cem Karaca, Barış Manço olsun. Ama ben tabii ki de farklı bir yerde birazcık daha durmaya çalışıyorum. Ne haddime diyerek elbette ve farklı bir olay döndürmeye çalışıyorum. Çok fazla benzetilen, sanatçı olmayıp da benzetilen de var. Dediğim gibi farklı olsa da demek ki anımsanan da bir yüzüm var gibi herhalde ki hep öyle bir şeye benzetiyorlardı beni.
Evet, ama onların hepsini de seslendirdiniz bugün konserde.
Ee, e tabii dediğim gibi o güzel adamların açtığı yolu ben farklı bir şekilde kendime bir yol çizdim o yolda. Yürüdüm ve elbette bir yolda ben açtım oradan ve bunun adına Yeni Anadolu dedim. Tabii ki de o insanların izlerini görmek elbette mümkün. Ve o güzel adamlara da benzetilmek benim için e, gururdur.
Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin. Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin.
Avrupa turnesi devam ediyor mu?
Avrupa hariç birçok konserimiz var. Avrupa sanırım iki, üç, üç tane kaldı. İkisi Avusturya'da diye hatırlıyorum. Birisi de Hamburg'da. Yakın zamanda, o da bu bir hafta içerisinde olacak. Sonrasında dönüyoruz Türkiye'ye. Türkiye'de biraz daha konserlere ağırlık verip albüm çalışmaları var. Onların peşindeyim bir yandan.
Yeni bir şeyler geliyor mu?
Var var, çok fazla var. Onları yürütüyorum. Nisan'da düşünüyorduk fakat ben durmayıp bir şarkı daha yaptım ve muhtemelen öncelikle onu bir çıkarıp sonrasında albümü çıkarmayı düşünüyoruz. Henüz bir şey belli değil.
Peki Londra var mı sonrasında bir daha?
Her an olabilir, neden olmasın? Bizi sevdilerse, biz çok sevdik. Uygun bir zamanda da yakalarsak Yorgun olmadan güzel bir konser vermeyi tekrar elbette isteriz.
Çok sağ olun. Bize zaman ayırdınız.
Ne demek? Ne demek?
Ağzınıza sağlık. Mükemmel bir konserdi. Çok eğlendik biz.
Ne mutlu bize o zaman. Her zaman da bekleriz.
İnşallah. Biz de sizi her zaman burada bekleriz.
İnşallah. Dinlemeye devam edin. Sizleri seviyorum.
Görüşteki zatı gönül bana vermeli ya hediye. Kaderinde gülerse bu hali kederden alır. Beni cümle cihan tanır anlamadın yanarına. Çok teşekkürler. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi geceler.